Mirsaid Sultangaliyev, Unutulan Bir Devrimci, Milli ve Türkçü Komünistin Hikayesi. bin sekiz yüz doksan iki on üç Temmuz'unda doğdu. Kazan'da öğretmenlik yaparken Bolşeviklere tanıştı ama onlardan pek çok konuda farklı düşündü. Ona göre devrim ve sosyalizm sadece Rusya'ya değil, doğudaki ezilen halklara da, Müslüman halklara da umut olmalıydı. bin dokuz yüz on sekizde elli bin kişilik Müslüman Kızıl Ordu'yu kurdu. Kolçak'ın Beyaz Ordusu'na karşı savaşır ve büyük direnç gösterir. Bolşevik komutan Frunze şöyle dedi: Siz Türkler devrimin en güvenilir askerlerisiniz. Sultangaliyev milli komünizm dedi. Yani hem sosyalizm hem Türk halklarının bağımsızlığı. Lenin'in de desteğiyle özellikle bazı kazanımlar elde edilir. Tataristan'ın resmi dilini koruma çabaları, Müslüman üniversite ve akademik oluşumların kurulması gibi. Ama Lenin'e rağmen bu fikir Stalin'i öfkelendirir. bin dokuz yüz yirmi üçte partiden atılır ve tutuklanır. Sultangaliyev doğuya dönük devrim ve pro-, proleter halklar fikrini savunur. Batı merkezli enternasyonalizm yerine Doğu uluslarına öncelik verilmesini ister. Bu yolda da ısrarlıdır. Bolşevik Parti içinde Stalin ve merkez güçler bunu milliyetçilik ve partiye karşı tehlikeli bir sapma olarak görür. bin dokuz yüz yirmi bir yirmi ikide özerklik taleplerine karşı çıkan Stalin Miskom'u lağveder, Sultangaliyev küçük ve etkisiz bir konuma düşer, sıradan işlerde çalışır. bin dokuz yüz yirmi üçte parti üyeliğinden çıkarılır, hapse atılır, gizli örgüt kurma suçlamasıyla mücadele eder. bin dokuz yüz doksanda Stalin dönemi iadeye itibar süreciyle netleşen resmi verilere göre on dokuz Mart bin dokuz yüz otuz yedide tekrar tutuklanır, sekiz Aralık bin dokuz yüz otuz dokuzda ölüm cezasına çarptırılır. Bolşevik devrimine verdiği hizmet, e, Stalin eliyle bu şekilde sonlanır. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz kırkta Moskova Lefortovo hapishanesinde Stalin'in zulmü sonucu idam edilir. Hayali olan sosyalist bağımsız Turan devleti ise hiç gerçekleşmez. Onun hayali neydi? Bağımsız sosyalist bir Turan devleti. Gerçekleşmedi. Mirsaid Sultangaliyev, Orta Asya'daki Türk halkının özgürlüğü için Bolşevik sistemi içinde mücadele eden bir ideolog ve askerdi. Milli komünizm vizyonuyla Doğu'nun devrim yürüyüşünü savundu. Ancak Stalin merkezi otoritesine karşı durmak onu sistemin dışına itti. Tutuklandı, tasfiye edildi ve nihayet bin dokuz yüz kırkta idam edildi. Uzun yolculuğu Tatar Türk halklarının bağımsızlığı için yanan bir umut ışığı olarak tarihe geçti. Ama adı hala haykırılıyor. Sultangaliyev yaşıyor.